Aga selamun aleyküm. Bugün daha demin bir tane driftleye çektim. Şimdi de bunu çekeceğim. N K iki yüz elli. Bu motor neden alınır, neden alınmaz onu anlatacağım. Çünkü her bilgisi internette zibilyon tane her yerde var. Çok fazla reklamını yaptılar ve abarttılar motora. İyi yönlerini ve kötü yönlerini anlatacağım. İyi yönleri, motorda ne var? Çok güzel frenler ve amortisörler var. Bu konuda cidden laf yok. C F yapmış. Frenler ve amortisörler güzel. Neyi kötü? A B S'si kötü. A B S, A B S çok kötü. Neden A B S kötü? Arka teker bir kilitlendiğinde, ufak bir heyecanlandığında, kasise girip çıkarken böyle ufak arka frene bastın ya kasiste. Motor A B S'yi, freni komple iptal ediyor. Sana fren yapmaya izin vermiyor. Frene dokunuyorsun öne, komple fren yok. O konusu çok kötü. Başka iyi ve kötü yönlerinden bahsedecek olursak ekran iyi yönü yani ışıl ışıl ama pahalı. Yani bu, bu motorun ekranı kırarsan yirmi beş otuz bin lira para veriyorsun. Ekran böyle güzel şekil şukul bir selamünaleyküm diyor sana. Ekran ne var ekranda? Şey var, vitesi var. Bluetooth'ta bağlayabiliyorsun de pek bir işe yaramıyor. Çünkü Türkiye ile pek uyumlu değil. Sadece şurada biri aradığında numara çıkıyor. İsmi de çıkmıyor, numarası çıkıyor. Böyle iki tane modu var. Bu mod enjeksiyon açmadan değişmiyor. Modu değiştirdim. Ee, ya çok da ekom ekom bir şeyler koymuşlar ama bir farkı yok ikisinin. Ya şeyi var, benzin göstergesi var, harareti var. Hararet güzel, bu işe yarıyor. Motor ısınıp ısınıp ısınmadığını görmekte ciddi yardımcı. Başka buradan ayarları mayarları var. Ki bunları zaten eğer alırsanız kurcuklarsınız. Ekran parlıyor. Neyse zaten bunları bunlar çok da önemli değil. İçeride pek bir şey yok. Navigasyon falan diyor ama kolpa. Yani doğru düzgün bir şey gösterdiği yok. İyi yönleri motor çift, çift egzantrik. N S iki yüzle kıyaslıyorlar adam akıllı. Bu motorun bence rakibi N S iki yüz çünkü fiyat bandı aynı. N S iki yüze göre U G'sinden bahsetmiyorum. U G'yi kullanmadım. Yorum yapmayacağım. N S iki yüze göre motor çift egzantrik ve elli C C daha fazla olduğu için daha torklu. Yani bu motor N S ikiden güçlü. Yani çok sallıyoruz birbirimize Instagram'da ama gerek yok. Bu motor daha güçlü. Tekere mekere ikinci viteste falan çok rahat geliyor. üçte dörtte rahat, yani dörtte biraz şey istiyor ama üçte de belki çekersin. ikide rahatlıkla çekersin. Onun dışında başka motora şöyle bir bakacak olursak parçalar aşırı pahalı. Pa- motora baktım, parça fiyatı aklıma geldi. <laughs> Parçası ciddi pahalı.
Mesela bu motorda şöyle de bir problem var. Hırsızlara yol gösteriyor gibi olmuyor çünkü onlar yolu biliyor zaten. Şuradan iki tane civatayla ekranı ve L E D'i alıyorsun. Ekran ve L E D elli bin lira neredeyse. Yani şurası on beş küsür bin lira ya da on sekiz de olabilir. Tam rakamlar aklımda değil. Ekran yirmi beş bin lira, elli bin lira aldın amına koyayım zaten motordan. Geriye ne kaldı? Yani bir de ben bu, bu motoru parça olarak satarsanız daha karlıya geliyorsunuz. Motor bloğunu otuz beşe sat. E, elli de ora zaten seksen beş etti. İkinci sahibinden de temiz ikinci elleri doksan doksan beş şu an. Kalanları da yanına kar. Başka bu motorda kronik bazı problemler var. Bunların en başlısı ateşleme bobini. Motor dokuz on bin kilometreye geldiğinde ateşleme bobini gruptan ayrılıyor. Bu motor özelinde şöyle bir problem var. Motor on üç bin kilometrede motoru çalıştırdığımızda marş motorundan bir ses geliyor. Dinleyelim. Yaklaşsana biraz sesi ya da dur buradan alsın. İçeride bir bilya sesi var. Kullanıma engel mi? Değil ama başına iş getirebilir. Fabrika lastikleri çok kötü. Tutunmuyor. Hiç tutunmuyor. Bir de böyle biraz gaz açtığında fabrika lastiğiyle hemen sarayım edeyim. Onun dışında motorun tasarımı cidden güzel. N S iki yüze göre çok daha güzel. Ben tasarımını beğeniyorum. Beğenmediğim kısmı motorda zırıltı var. Yani sekiz dokuz bini geç, granajlardan, cartlardan, curtlardan garip grubara sesler geliyor. Motor böyle bir bütün olarak yolda gitmiyor. Yani kasisten geçiyorum, başka bir yerden ses geliyor. Aklıma bir kronik daha geldi. Bunun burasında şeyde şu saplama vidasının orada çok sıkı sıkıldığı için bir de paslandığı için gıcırtı sesi yapıyor. O gıcırtıyı araya bir tane conta koyarak geçirebiliyorsunuz. Ser-, bir ara servise gidiyordun. Servis orayı gres yağı sürüyordu, gönderiyordu. Bir hafta sonra yağmur yağınca gene aynısı oluyordu. En son çözümü kendimiz bulduk. Başka türlü olmuyor. O arka şey var ya, bunlarda orijinalinde sıyraç var ya şurada. O çamurluk da düşüyor yolda giderken. Alır almaz eğer alacaksanız N K iki yüz elli direkt şu iki tane civatayı söküp oraya Loctite sürün. O civata sabitleme zımbırı. Ondan sürün, yoksa düşüyor cidden. Plakanızı milakanızı yolda bırakırsınız. Plakalığınızı da bırakırsınız. Hiç gerek yok. Onun dışında katalizör dağılıyor. dokuz on binde hepsinde dağılıyor. Motoru ilk aldığınız sesle on bin kilometredeki ses arasında dağlar kadar fark var. Motoru katalizör dağıtıyor. Böyle garip bir ses çıkartıyor. Ve sesi fazlalaşıyor falan. O da mide bulandırıcı bir şey. Motoru on bin kilometre sürüyorsun, katalizör gidiyor. Onun yerine bu motora bir egzoz takarsanız böyle güzel akrep, o çakma akrepler var. İnternette böyle slip on mu? Slip on muydu? Neydi lan? Race line mı? Öyle bir şey. O çakma akrepten takarsan bu motordan ciddi keyif alırsın. Çünkü şeyler de gidiyor o zaman. Zırıltı seslerini de duymuyorsun. Zaten çoğunluk ses egzozdan geliyor. Bir de egzozun kapağından da ses geliyor bak.
Oradan da ses geliyor. O sürerken de zırıltı yapıyor. Egzozu taktım mı çok keyifli. Artı şurada granaj var. Bu granaj hepsinde kırılıyor. Yani gördüğümün hepsi kırık burası. Dalga şuraya bir çarptığında direkt ora kırılıyor. Onun dışında düştüğünüzde ettiğinizde mesnet yamuluyor. Motor düz giderken sağa bakıyor. Ama bu çoğu motorda var. Ona yapacak bir şey yok. Düştüğünüzde onlar gidiyor. Bu kadar koruma demiri takmaya gerek yok. Yani bunu takmaya gerek yok arkadaşlar. Bir tane G P'nin koruma demiri var bunun. bin beş yüz mü bin sekiz yüz lira mı ne G P'den alacaksın. Reklam yapmıyorum. üç tane takipçim var zaten. G P'nin şeyi var, koruma demiri var. Onu tak, zaten çizilmiyor bir yere. Yani ne, kimi kimden koruyorsun? Sen bu motora bindiğinde şu şekil bindiğini düşün. E, ayağın geliyor buraya. Sen dümdüz bir yere girdiğinde ayağını vuracaksın, ayağını kıracaksın bu sefer. Yani motor mu değerli, senin ayağın, ayağının canının sağlığı mı değerli? Takmayın şunları şunları. Sevmiyorum ben. Onu da geçtim. Zincir dişli üç dört binde gruptan ayrılıyor. O servisine götürüyorsun. Servisi diyor ki şey sekiz bin liraya değiştiririz. İnternetten bakıyorsun orijinali üç bin lira. Ne ayak, ne ayak diyorsun adama. Adam diyor ki orijinali dandik. Kendi servisi. Orijinali dandik, bunu takalım diyor. Ezan okunuyor. Bir bitsin. Ondan sonra devam ederiz. C F'nin başardığı şeyler arasında far. Aydınlatması cidden yeterli. N S'ye göre. N S'nin iki biraz çok kötü. Biraz çok kötü. Bunun güzel. Bu cidden yolu güzel bir şekilde gösteriyor. Selektör melektör attığında da bunda biraz far karartma, karartma var. Folyo çekmişler ama çekilmeyeninde selektör attığında direkt böyle yolu yarıyor. Yani insanlar sağa sola kaçıyor, bir şey geliyor diye. Selektör demişken bu bozuluyor. Selektör tuşu bozuluyor. Bir tane N K iki yüz elli, bir tane de S R iki yüz elli vardı. Kumanda tuşları aynı. Bozuluyor. Yukarı doğru böyle kaldırarak çekmen lazım. Yoksa selektör atmıyor. O da bozuluyor. Motor genel olarak bozuluyor. Yani ona yapacak bir şey yok. Ama bu parayı alabileceğiniz şekil açısından ve gidiş açısından bence tek motor ya. Yani yüz bin liraya doksan beş yüz bin lira arasına alabileceğin başka ne var? Yani başka bir şey yok.
yüz yirmi beşlikler var onda.
Yani yüz yirmi beşlik var. Ama parçası ciddi pahalı. Debriyajı komple değişsen oho! <laughs> Bir de kaydırmalı, bak en sinir olduğum şey C F'de kaydırmalı debriyaj koydum diyor. Kayıyor ama. <laughs> Kaydırmalı debriyaj ne iş yapar? Sen debriyajı çekip ani bıraktığında, vites düşürüp ani bıraktığında arka tekerin kilitlenmemesine yarar değil mi? Kilitleniyor. Yani ben anlamadım. Niye kilitliyorsun abi sen bunu? Bu kilitlenecekse ben niye buna koydum bunu? Niye yalandan O debriyajı değiştirmeye dünya parasını veriyoruz. yirmi iki modellerde o debriyaj kaydırmalı değil. Kaydırmalı olmadığı için daha ucuza değişiyor. E sen buna kaydırmalı debriyaj koyuyorsun. Debriyaj çok hafif. Övündükleri şeye bak. Ben incelemelerini falan izledim bunun. Debriyaj, aa yumuşacık debriyajı var. İşte çok kolay kullanımı. Amına kodum. Debriyajı yumuşacık olduğu için debriyajı bırakamıyorsun. Debriyajı birazcık bırakıyorsun, fazla bırakıyor. Böyle böyle oluyor motorda. Bir işe yaramıyor yani. Gereksiz bu kadar yumuşak olması. Ben beğenmiyorum. Benim arkadaşlarım da beğenmiyor. Yani hiç kimse beğenmiyor bunu. Son olarak
Almayın C F motoru.
son olarak
Bu bir C F motor.
<laughs> bu bir C F motor. Bir anda sabah uyanırsın. Yağına aklıma geldi söyleyeyim. Yağına özellikle bak. Yani sabah uyandın, yağına bak. Ya bir şey olmadıysa zaten genelde motor bloğuna bir şey olmuyor. otuz beş kırk bin kilometrede olanlarını da gördüm. Motor bloğunu senin koruman lazım. Bazen bir, bir böyle bir hafta sürüyorsun, bir bakmışsın iki yüz miligram şey yok. Yağ yok motorda. Motor iki yüz miligram yağ eksiltmiş.
Miligram mı mililitre mi? Miligram.
Mililitre. Motor iki yüz mililitre yağ eksiltiyor bir anda. Yani öyle şakalar yapabiliyor C F sana. O şakalara kanma. Baktın yağ mı eksiltmiş? Git hemen yağını değiştir. Kafan rahat olsun. Teker meker yapıyorsan da minnak yüz milim daha fazla koy. Kitlemesin. Onun dışında dörtlüsü mörtlüsü var. Ki bence güzel özelliklerden biri bu dörtlü.
Bütün şu an var ya.
Amına koydu değil mi görüntünü? Dur ka- kapattım. Dörtlü mörtlü var. Dörtlü iş, iyi iş yapıyor. Kornası biraz şey. Dur şöyle yapayım da gözünü almasın kameranın. Minibüs kornası gibi kornası var.
Evet bu arada daha yüksek.
Onun dışında stopi falan yaparsanız gidon hemen şey oluyor, heyecanlanıyor. Gidonda boşluk oluyor. Stopi falan bununla yapabilirsiniz çünkü amortisörleri dediğim gibi çok güzel. Parçası çok pahalı. Bir çukura girsen sert on bin lira ön jant. Yani on bin lira bir jant. Hatta on bin küsür. Ben atarak söylüyorum. Önden sağlam bir kaza yapsan elli lira gitti. Bay bay. Karanlık da oldu. Ben de kaçayım artık. Aklınıza takılan bir şey varsa artık yorum atarsınız, cevaplarım. Bence N S alın ya. Vallahi. Kafanız rahat olsun.
Çek abi neyse hemen.
N S de orada bak. Plaka, plaka da gitti. Ona ben sana...
Bırak.
Hadi hoşça kalın. Kapat.
Hadi hoşça kalın.
Bye.